Merhaba sevgili öğrenciler. İkinci sınıf Hayat Bilgisi dersimize hoş geldiniz. Bu hayat bilgisi dersimizde milli gün ve bayramların önemi üzerine konuşalım. Çocuklar, milletimiz için önemli olayların yıl dönümlerini milli gün veya milli bayram olarak kutlarız. Milli gün ve bayramlar milletimizin birlik ve beraberliğini güçlendirir. Ortak duyguları paylaşmamızı sağlar. Kurtuluş Savaşı'nda birçok önemli zaferler kazandık. Bu zaferleri her yıl bayram olarak coşkuyla, sevinçle kutlamaya başladık. Milli gün ve bayramlar ulusça kutladığımız birliğimizi ve beraberliğimizi arttıran özel günlerdir. Milli gün ve bayramlarda ortak sevinç, coşku ve gurur duyarız. Böyle günlerde evlerimizin balkonlarına bayraklar asarız. Sınıflarımızı süsleriz. Okullarda törenler yaparız, şiirler okuruz. Başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bu vatan için canını vermiş tüm şehitlerimizi de bu bayramlarda gururla anarız. Böylece bize emanet ettikleri vatanımızın değerini daha iyi anlarız. Millet olarak kutladığımız milli gün ve bayramları birlikte inceleyelim. Evet, on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik ve Spor Bayramı. on dokuz Mayıs günü Kurtuluş Savaşımızın başlangıcı kabul edilir. Yani milletimizin geleceğini değiştiren önemli bir gündür. Bu önemli günü gençlere bayram olarak armağan eden Atatürk'tür. Gençler bu bayramda spor gösterileri ve çeşitli etkinlikler gerçekleştirirler. Bir diğer önemli bayramımız yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'dır. Kurtuluş Savaşımız sürerken Atatürk, halkımızın temsilcilerini Ankara'da topladı. Ülkemizi ilgilendiren kararlarda halkımızın da söz sahibi olmasını istiyordu. Onun çalışmalarıyla yirmi üç Nisan günü Büyük Millet Meclisi açıldı. Mecliste halkın seçtiği temsilciler millet adına ülkenin durumuyla ilgili kararlar almaya başladılar. yirmi üç Nisan günü meclisin açılmasıyla halkımızın egemenliği ilan edildi. Bu önemli gün sonraki yıllarda bayram olarak kutlanmaya başlandı. Atatürk bu bayramı çocuklara armağan etti. Dünyada çocukların kutladığı tek bayramdır çocuklar. yirmi üç Nisan haftasını ülkemizde çocuk haftası olarak kutlarız. Bu hafta için farklı ülkelerden çocukları Türkiye'ye davet ederiz. Davetli çocuklar düzenlenen çocuk şenliğinde kendi ülkelerinin milli oyunlarını sergilerler. Şenliğe katılan çocuklarla kaynaşır, aramızdaki dostluk ve barış duygularımızı güçlendiririz. Diğer bir bayramımız ise otuz Ağustos Zafer Bayramı'dır.
Kurtuluş Savaşımız halkımızın ve ordumuzun dayanışmasıyla devam etmiştir çocuklar. otuz Ağustos günü ordumuz Atatürk'ün başkomutanlığında büyük bir zafer kazanmıştır. Yenilen düşman orduları ülkemizi terk etmek zorunda kalmışlardır. otuz Ağustos günü Kurtuluş Savaşımız sona ermiştir. Atatürk bu büyük zaferi milletimize ve ordumuza bayram olarak armağan etmiştir. otuz Ağustos Zafer Bayramı'nda şehitlikleri ziyaret ederiz. Atatürk'le birlikte savaşan atalarımızı anarız. Askerlerce düzenlenen <clears throat> geçit törenlerini, pilotların savaş uçaklarıyla yaptıkları uçuş gösterilerini izleriz. Bu gösterilere ve törenlere coşkuyla katılırız. Diğer bir bayramımız ise yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'dır. Kurtuluş Savaşı'nın sona ermesiyle Atatürk, Cumhuriyet yönetimi için hazırlıklar yapılmasını sağladı. Çünkü milletin egemenliğini sağlayacak yönetim biçimi Cumhuriyet'ti. Böylece yirmi dokuz Ekim günü mecliste Cumhuriyet ilan edildi. Devletimizin adı Türkiye Cumhuriyeti oldu. yirmi dokuz Ekim günü ülkemizin Cumhuriyetle yönetilmeye başlandığı gündür. Bu önemli günü yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı olarak kutlarız. Okullarda Cumhuriyet'in önemini anlatan etkinlikler yaparız. Okulları, evleri, iş yerlerini ve sokakları bayraklarla süsleriz. Bayramı milletçe coşkuyla kutlarız. Diğer bir önemli günümüz ise on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'dür. on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü de kutladığımız milli günlerdendir. Birkaç yıl önce on beş Temmuz günü bir grup ordumuzun ve devletimizin yönetimini ele geçirmek istemiştir. Birlik ve dayanışma içinde sokaklara dökülen halkımız, demokrasisine ve devletine sahip çıkarak bu hainlerin amaçlarına ulaşmasını engellemiştir. Bizler de bu önemli günün yıl dönümünü milli gün olarak kutlamaya başladık çocuklar. Evet, konumuzu böyle bu şekilde öğrendikten sonra konumuzla ilgili etkinlikleri yaparak konumuzu pekiştirebiliriz. Evet çocuklar, bu etkinliğimiz neymiş bir bakalım. Milli gün ve bayramları kutlamak için neler yaparız? Bakın dikkat edin. Milli gün ve bayramlarda neler yaparız? Ne yapardık? Evle, evlere bayraklar asabilirdik değil mi? Evimizi bayraklarla süsleriz. <clears throat> Piknik yapmaya gideriz demiş. Hayır. O günler bizim için özel günlerdir. Başka şeyler yaparız. Mesela sınıflarımızı süsleriz.
İşte şehitlerimiz için dua edebiliriz çünkü onları anarız. Okulda, okullarda törenler yaparız. Arabalarımıza bayraklar asarız. Büyüklerimizin elini öperiz demiş. Ee, biz bunu dini bayramlarda yapıyoruz. Tabii milli bayramlarda yapsanız güzel olur ama yapmamızın şart değil. Ve Atatürk'ü anarız. Evet, milli bayramlarda ne yapıyoruz? Bayraklarla evimizi, okulumuzu, arabamızı, caddemizi, sokağımızı süsleyebiliriz. Şehitlerimizi anarız. Atatürk'ü anarız değil mi? Evet, milli bayramlarda yaptığımız etkinlikler bunlardır. Bu etkinliğimizde ise Atatürk hangi bayramı kime hediye etmiştir? Bakalım. Çocuklara hediye ettiği bayram hangisiydi çocuklar? yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'ydı. Hemen eşleştirdik. Gençlere hediye ettiği bayram hangisiydi? on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'ydı. Türk ordusuna hediye ettiği bayram otuz Ağustos Zafer Bayramı'ydı. Ve Türk milletine hediye ettiği bayram ise yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'ydı. Evet, şöyle tekrar bu taraftan bakarak tekrar edelim. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı Türk milletine, otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı Türk ordusuna, on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik ve Spor Bayramı'nı gençlere, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı ise çocuklara armağan etmişti. Evet çocuklar, milli gün ve bayramlarımız da bu kadar. Başka bir dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.